Nazlı, merhaba. Şöyle başlıklar var. Bu sana korkuyorum senden. Her yer çok güzel. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir gezi vlogu çekmeye çalışacağım. Böyle eşimle ve kayınvalidemle birlikte hafta sonu için görümcemin yanına gidiyoruz. Görümcem Samsun'da. Böyle hem ziyaret hem gezelim. Böyle bir aile aktivitesi olsun istedik. Hava da böyle güzelken hemen kaçalım diye düşündük. Çekebildiğim kadar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Böyle bir tane sırt çantasına yani iki günde giyeceğim <laughs> çok az eşya koyup böyle çok hazırlanmadan gideceğim. Bu arada Dyson sipariş etmiştim. O da böyle hemen kapıdan <laughs> yeni geldi ama hemen çıkmamız lazım. Açamayacağım. Büyük ihtimal gelince açacağım. Onu da belki ayrı bir videoda da çekebilirim. Hani ayrı bir kutu açılımı olarak da çekebilirim. Gözüm biraz arkada kalacak. Süpürmeden gideceğim için çok da merak ediyorum gerçekten. Çok da <laughs> heyecanlanmıştım. Yolda da herhalde çekemem çünkü şu an saat beş buçuk altıya geliyor. Birazdan hava kararacak arkadaşlar. Yolda çekemem ama böyle eve girdiğimde çekerim diye düşünüyorum. Sivas'ta yaşıyorum. Sivas'ta Samsun arasında böyle yaklaşık dört saat ama gezelim falan derken herhalde bir on bire falan bulur gitmemiz. Sizin adınıza kendime iyi yolculuklar diliyorum. Görüşürüz. Herkese Samsun'dan merhaba arkadaşlar. Ben böyle görümceme geldim. Şuradan da deniz görünüyor. Şimdi kahvaltı yapacağız.
Utanma değil mi? Sanki utanılacak biri var.
Hazırlayayım. Eline sağlık kardeşim. Seni çekmiyorum biliyorsun.
<laughs> Sağ ol.
Güzel de hazırlamış. Kanka sen güzel hazırlamışsın da ben inşallah dökmem. Korkuyorum. Ha, şunu da alayım. Sığar mı buraya? Bakalım.
Hmm.
Kuymak mı yapıyorsun kanka?
Evet kardeşim, sana kuymak seversin diye düşündüm.
Evet, çok severim.
Çok sevdiğini bildiğim için.
Evet. Bu ne peyniri?
T peyniri o da peyniri.
Tel peynir. Bu da dil peyniri.
Dil peyniri diye de geçiyor aynı.
Ne? Günaydın aşkım.
Yine
<laughs> Günaydın, pek uyanamadım. Kanka ahşap dükkanı açsaydın. Ne güzel duruyor ama.
Şimdi en keyifli <laughs> zaman Dyson zamanı. Süpürge de keyifli yani, tüm evi süpürebilirim. Şöyle başlıkları var. Bu çok güzel süpürüyor. Bayağı da gücü yüksek. Şimdi evi süpüreceğim. <laughs> Süpürge yapmak Dyson'la çok keyifli tabii ki de. Ben de e, yeni aldım bu arada. Kargo açılımı <laughs> yapacağım evde. Tam kargom geldi. Ben çıktık, Samsun'a geldim. Bendeki de Total Clean diye geçiyor. Görümcemkini de Submarine silebiliyorsun da bunda. Şimdi tüm evi <laughs> süpüreceğim. Bence çok keyifli. Beraber süpürelim arkadaşlar. Kahvaltıyı falan topladık. Dedim ben evi süpürürüm, merak etme dedim. Arkadaşlar biz at binmeye geldik. <laughs> Şimdi ata bineceğiz. Manzarası da çok güzel. Ben korkarım ama binemeyebilirim. Bakalım. Aşkım ben korkarım. Binemeyebilirim. Sen binecek misin aşkım? Ata. Binmeyeceğim. Var mı? Bakıyor musun? Hı, çok güzel. Evet, çok güzelmiş. Merhaba. Merhaba. Demişler saçını senin. Ne tatlısın ya. Pişt. Nazlı. Nazlı. Merhaba. Merhaba. Adı neymiş? Beşiktaş. Ayakları ne güzel. Merhaba. Sağla doğru. Uyuyor musun? Uyuyor musun? Adı neymiş? Polyagraf. Kim? <laughs> Manzaraya karşı.
Aynen.
Çok hırçın. Çok hırçın.
Şu an
Bak bak bak. Hep toz oldu. Parlıyor dedik. Nazar değdi. Bizim çocuklara benziyor.
Değil mi? Kafana bunlar geliyor.
<laughs>
O hangi dağda?
O sıkılmış bence. Ege ile Emine şimdi ata binecek. Ay seni yerim. Ege heyecanlı mısın? Bay bay Ege.
Kapattı kafamı ama. Saçını tutmaya çalış. Saçımı tutmaya çalıştım. Evet.
Korkuyorum senden.
Şu an
<laughs> Çok asil. Senin adın kesin Asil.
Çok güzeller ya.
Şimdi e, Çakırlar Korosu diye bir yere geldik arkadaşlar. Böyle doğa içerisinde hem mangal yapıp hem yürüyüş yapabileceğiniz bir yermiş. Hmm. Hmm, buralar hep su. Ege nereye geldik?
Bilmiyorum, yerdeki yaprağı alıp yukarı atıyor.
Ay burada timsah var mı?
Atmıyoruz.
Aşkım burada timsah var mı?
Ejderha var burada.
<laughs> Ejderha var. <laughs>
Yedik, ne kadar güzel bir gün var o kadar.
Hmm.
Ama oranınki gibi değildi.
Kokina buldum.
Evet, kokina, bir sürü kokina. Emirhan düşer.
Kokina'ya benziyor.
Annemi tek çek.
Hmm. Şimdi A V M'ye gidiyoruz. Böyle açık bir A V M varmış. Gidelim. Yok gel ya. Gel gel gidelim. Çok güzel. Yeni yıl zamanları çok güzel oluyor ya. Çok bayılıyorum böyle. Yeni yıl zamanlarında gerçekten çok güzel oluyor. Çok farklı bir ruh. Her yer çok güzel. <laughs> Sen ne düşünüyorsun? Nasıl, beğendin mi buraları?
Evet.
Hmm, beğendin mi? Bence de güzel. Ben seni burada çekebilirim istersen. Çekeyim mi?
Birazcık ama bura biraz yabancı.
Kayınvalidem önden önden gidiyor. Çok sıkılıyor. Hemen kaçıyor. Kaçtı gitti annem. Burası da Samsun e, meydanı. Böyle süslemişler. Hem A V M var, açık A V M. Çok tatlı ve çok güzel süslemişler. Şöyle McDonald's falan var. Ayrıca bugün kayınvalidemin doğum günü. Gece kayınvalideme böyle sürpriz bir doğum günü kutlayacağız. <laughs> İnşallah öyle planlıyoruz. O yüzden balon arıyorum. Baloncu varsa bir tane balon alacağım. Pasta alacağız. Balık yemeye geldik arkadaşlar. Alıp şurada pişirip yiyebiliyorsun. Açlıktan ölmeden beş dakika <laughs> önce e, çok acıktım ve balık yemeye geldik. Bayağı sıra var bu arada. Pişmelerini bekliyoruz. Ege, acıktın mı anneciğim?
Yani çekme.
Ege'nin sesi gitti hava değişiminde. Çok acıktım. Lütfen hemen gel. Ben çupra yiyeceğim. Herkes levrek yiyor. Ben çupra yiyeceğim.
Herkes uyudu arkadaşlar. Bize görümcemle çayımızı elli kere falan ısıttık. İçmeye çalışıyoruz. Onun da üç yaşında oğlu var. Sürekli uyanıyor. Şimdi onu uyutmaya gitti. Onu bekliyorum. Dün de beşte uyuduk. Bu ikinci günümüz. Sabah da erken uyandık. Çok uykusuzum aslında ama yarın gideceğimiz için böyle her anı değerlendirmeye çalışıyoruz. Güzel geçiyor ama. Bu da artta kalan kız bilgi haklarım masası. O kadar çok içecek içtik ki hiç temiz bardak kalmadı. Çay bardağıyla <laughs> su içiyorum. Çok susuzmuşum yani. Gün içinde de herhalde bir elli bardak su içmişimdir. Şimdi bir Türk kahvesi içeceğiz. Ondan sonra uyuruz diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bugün yine şu an saat on iki buçuk. Herhalde bir üçü bulur. Sunumsuz olmaz.
Sunum kızlar.
Kahvemiz soğuyacak şimdi. Saat kaç oldu kanka?
Bilmiyorum. İkiye geliyor herhalde.
Bu geceyi böyle kapatıyorum. Size iyi geceler arkadaşlar. Sabah görüşmek üzere.
Neyse iki saatte şişirdim. Olmuyor kahve. Dur ben yap.
Hazırlıklara başladık.
Ne oldu? Dursun. Şu mumlar niye dikmedin Şekoş? İki saat ne yapıyorsun sen?
Aa,
Şeko video çekiyor. Ne olacağım bize?
ben işim resim.